Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz üzere yeni sezonda oynanılacak en iyi desteleri size bugün göstereceğim ve oynayacağım arkadaşlar. Videoyu beğeni atarsanız şimdiden bana çok büyük bir katkı sağlamış olursunuz. Ve arkadaşlar yani kanalımız her gün gelişiyor. Ben de bunu her gün hatırlatıyorum. Çünkü hatırlatmayınca beğeni falan daha az geliyor. Yani zaten her video dalgalanmalar yaşıyorum. Şimdi arkadaşlar bu deste neden bir dahaki sezon sizce güçlü olacak? Herkes sızdırıldığını biliyordur. Yani çoğu kişi biliyordur. Belki çoğu kişi de bilmiyordur ama 3 slasher'lere bir rework. Yani şöyle söyleyeyim. Bir kartın tamamen yeniden değiştirilmesi, işte bir özelliğinin değiştirilmesi gibi bir anlama geliyor. Ve 3 slasher'ler de aynı şekilde değiştiriliyor arkadaşlar. Ben video görüntüsünü koyamam. Çünkü Clash Royale'in resmi bir telif uygulaması oluyor. Yani size telif atıyorlar. Bu yüzden görüntü koyamıyorum. Fakat şöyle söyleyeyim. Aynı mesela karşıda şövalye gibi slasher de yakın mesafeden vuracak. Yani yakın mesafeden bildiğiniz normal vuruşundan bir kat, bir buçuk kat yani bir kat zaten aynı oluyor da bir buçuk kat daha fazla vuracak. Yani 200-300 hasar daha fazla vuracak diyebilirim. Yakın mesafeden bildiğin mesela şövalye gibi vurduğu zaman hasarı şövalyeden tamam daha fazla olacak ama hani nasıl açıklayabilirim abi bunu? Şimdi en mantıklı şekilde açıklayayım. Şimdi 3 slasher'lar bildiğiniz bir şövalye gibi olacak. Yani bir hançeri olacak diyeyim ben size. Bir kılıcı olacak gibi ve yakın mesafeden o karta vurabilecek. Hem yakın mesafeden vuracak hem de uzaktan vurma özelliği zaten devam ediyor. Yani bence slasher'lar güçlü bir kart olacak. 3 slasher'lar meta'ya girecektir. Zaten koskoca dünya sıralamasında şu an bu desteği sadece bir kişi oynuyor. Orası zaten ayrı bir komedi ama neyse. 3 slasher'ı bu dengelemenin gelmesi bir dahaki sezon 3 slasher destelerinin yani işte iksir toplayıcılı 3 slasher destelerinin oyuna tekrardan canlanması gerektiğini, canlanacağını tahmin edebiliyorum. Çünkü arkadaşlar zaten aslında 3 slasher'ler güçlü bir kart ama 9 iksir olduğu için yani şöyle söyleyeyim, özelliği yoktu, anladınız mı? 3 tane slasher atıyorsun sadece ve 3 slasher'ler de hani pahalı bir kart olduğu için kullanması çok zor. Bu yüzden böyle bir şey yaptılar. Yani Clash Royale bence dedi ki biz bu 3 slasher'leri böyle bir karta çevirdiğimiz zaman şöyle bir şey olacak. Yani hem karadan yani dip mesafeden vurabilecek, işte yakın mesafeden tank kartı gibi işlev görebilecek iyi bir kart olacak. Yani aslında siz 3 tarafa da slasher atmış oluyorsunuz. Çünkü şöyle söyleyeyim.
Yakın mesafeden vurduğu zaman karta çok fazla hasar veriyor. Cidden bakın. Hani ciddi bir hasar veriyor. Ve bence işte bu bir dahaki sezon dengeleri değiştirecek. Neyse 3-4 dakikadır aynı şeyleri geveliyorum ama arkadaşlar ya bu önemli bir detaydı. Bunu söylemem lazım. Bir dahaki sezon oynanacak desteler arasına bu deste kesinlikle girer yani. Bence bu desteği eğer 3 slasher oynuyorsanız, oynamak istiyorsanız bir şans verebilirsiniz. Bence bu deste oynanır. Çünkü bu destenin amacı rakibi zaten iksirsiz yakalamak tarzı. Ben mesela bu desteleri oynamaktan hani zevk alıyorum. Hatta mesela burada da çok güzel bir şekilde rakibi yakalıyoruz. Çünkü niye? İki tane iksir toplayıcı atıyorum ve rakibin artık hani atacak kartı kalmıyor. Mesela roket bassa diğer toplayıcımız var. Bu tamamen işte rakiplerin kötü oynamasıyla ilgili. Şimdi sizi diğer desteğe geçireceğim. O destede bir dahaki sezon oynanacak. Diğer destemiz bu köstebek destesi. Arkadaşlar yeni sezonda köstebek evrimi güzel bir buff alıyor. Aynı şekilde Küçük Prens de güzel bir buff alıyor. Yani yüzdeleri az da olsa gayet iyi bir dengeleme. Küçük Prens destesi yani köstebek destesi tekrardan oynanır. Bunun farklı versiyonları gene çıkabilir ama bence bu versiyonu en sağlam versiyonlardan biri olacak. Hemen köstebek artı ateş ruhuyla başladım. Kartopu da atalım. Oğlum nasıl ateş ruhu sadece birine zıpladı? Normalde alanı o kadar geniştir ki hepsine zıplıyordu. Garip. Şimdi burada top atmayacağım. Şövalye atalım. Arkadaşlar köstebek destelerini genellikle pro tarzı oyuncular oynuyor. Şimdi ben mesela oynayamam. Yani cidden profesyonel bir şekilde köstebek destesi oynayamam. Çünkü biraz mental yoruyor. Oynaması da bence bana göre biraz sıkıntılı. Yani işsiz olmanız lazım bana göre. Köstebek destesi bir de garanti win değil biliyor musunuz? Yani çoğu oyuncuya göre şöyle bir algı var. İşte köstebek destesi, pro destesi işte yetenek istiyor. Bu yüzden işte her maçı kazanabilirsiniz köstebekle falan. Arkadaşlar bence kazanamazsınız. Yani ben detaylıca söyleyeyim. Karşınıza pro bir oyuncu gelirse aynı şekil köstebek destesi biraz zayıf kalıyor. Mesela X'yi köstebeği yenebiliyor. Anladınız mı? X'nin de zehir olmasına rağmen pardon işte köstebekte zehir, köstebek falan filan böyle hatta destesi daha hızlı olmasına rağmen X'yi gibi bir desteğe yeniliyor bak. Bu yüzden köstebek destesinin sorumlulukları büyüktür. Ama eskiden işte eskiden dediğimde köstebek evrimi geldiği ilk zamanda çok güçlüydü. Yani atıyorsunuz anasını satayım 4-5 tane goblin çıkıyor her birinden. Hani bir tane kapanıyor, 3 tane goblin çıkıyor.
Kapanıyor, bir daha 3 tane goblin çıkıyor. O zamanlar gelmesin abi. Daha Allah korusun. Çok ilginç sezonlardı. O sezonlarda derece yapan oyuncular cidden yaşadı. Çünkü goblin spamı yapıyordunuz. Yani o kadar çok goblin çıkıyordu ki. Mesela rakibin kulesinde 10 tane goblin çıktığını düşünün. Çok fazlaydı. Bu yüzden tekrardan meta'ya girecek. Zaten Royal Happy'nin resmi sitesinde dengelemeleri görmüşsünüzdür. Yani işte neye ne gelmiş falan filan. Ben size bu maçın sonunda gene ekran görüntüsü olarak vereceğim. Şu an maç içinde olduğum için hani maçı da kesmek istemiyorum. Şöyle önden atalım. Köstebekle de biniciyi sola çekeceğim. Çünkü sağ tarafa zaten çekemem yani. Kulenin canı kalmadı. Evet. Ya bir de bence mesela Kartopu evrimi zaten Köstebek'le en iyi giden evrim. Ama Köstebek evrimiyle Kartopu iyi gider mi? Orasından pek emin değilim. Çünkü Kartopu attığınız zaman hani kartlar arkaya gidiyor ya. Siz mesela Köstebek'i ilk attığınız zaman Köstebek önde çıkıyor, sonra arkaya gidiyor. Bu yüzden o iş biraz kafamı karıştırdı. Yani Köstebek evrimiyle Kartopu evrimi çok iyi ikili olur mu? Vallahi buna pek emin değilim şimdi, yalan söylemeyeyim. Çünkü dediğim gibi işte böyle garip bir interaksiyonları var ikisinin arasında. İşte birisi geriye doğru kartları şey yapıyor. Birisi de zaten kulenin arkasında çıkıyor bir anda falan. O yüzden pek kullanılmayabilir. Burada ben binici atar diye böyle köstebek attım, tamam mı? Keyfine. Ama rakip atmadı. <laughs> Normalde hep atardı. Neyse. Bir de burada yıldırım kaçırıyor. Vallahi emoji atacaktım da üzüldüm. Şimdi tekrardan köstebek artı zehir. Arkadaşlar biraz daha böyle farklı desteler göstermeye çalıştım bu videoda. Yani hep aynı desteleri göstermekten sıkıldım. Zaten biliyorsunuz abi, Kraliyet Devi oynanıyor. 2.6 oynanıyor. İşte bilmem ne bilmem ne destesi oynanıyor. Mesela önce yıldırım atacağını bildiğim için böyle kartopu atıyorum. Mesela bunları mesela önceden tahmin edeceksin abi. Anladın mı? Ve maçı böyle kazanacaksın. Şimdi size bir diğer desteği daha göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi diğer destemiz bu. Hayalet evrimini desteden çıkardım çünkü bir dahaki sezon %50 nerf alıyor. Arkadaşlar %50 ciddi bir nerf bu arada. Yani şöyle söyleyeyim. Hayalet kadar vuruyorlardı. Artık iskelet kadar vuracaklar. Ha, iskeleti küçümsemiyorum burada ama düşük arkadaşlar. Yani gerçekten düşük bir hasar. Neyse. Burada da duvar yıkıcılarını kaçırıyorum. Cidden gene bir known CR rezilliği her zamanki gibi karşılandı. Oklarını çıkardı bu arada. İskelet fıçısını köprüden basalım mı? Ne var ne yok bir görelim.
Bu videoda görmüş olduğunuz gibi 3 farklı deste gösterdim. Bu 3 desteği deneyin bir dahaki sezon. Yani pişman etmez. Eğer zaten sizin elinize de yatkınsa oynanır. Zaten o 3 slasher'lar hele, bak ben söyleyeyim, metada oynanacak hocam. Ben göreceğim yani. En azından bir dünya sıralamasında bir 20 kişi oynar mesela. Şu an dünya sıralamasında 3 kişi oynuyor. Yani o kadar fark yaratacağını düşünüyorum. Oklar geleceği için sola doğru atıyorum bu arada. Evet. Çünkü dartı vurmak istedi. Oradan çeteyi de vurmak istedi. Ama okların alanı düşürülmüştü zamanında. Ona da vay be, eski zamanlar. Eskiden nerelere nerelere atıyorduk. Oklar var ya, ana kuleye kadar gidiyordu yani. O kadar geniş bir alanı vardı ki. Evet, hayalet vuruyor bu arada. Çünkü iksiri kalmadı. Önce tomruk atıyorum. Ya duvar yakıcıları biraz kötü attım. Tam tomruk attığım sırada duvar yakıcıya iksirim yoktu herhalde. O yüzden yanlış attık. Neyse. Şimdi buna bir çete atacağım da büyük ihtimal bunda çarpma da var. Ama gene de attım. Tamam. İskelet fıçısı evrimini köprüden bastım. Ne atacak? Tesla atabilir herhalde. Ama onu da kaçırdı. Yani bravo. Ne diyeyim ki? Prenses atıp şuradan evrimli iskeletleri de alalım. Gayet temiz. Maçımızı kazanıyoruz. Bence uzatmaya gerek yok. Diğer maça göstereceğim yani size. Diğer bir deste. Şimdi bunu da göstermesem olmazdı. Anka kuşu çok ciddi bir buff alıyor. Bir dahaki sezon bu deste oynanır. Hayalet evrimi bu destede kalmaya devam edebilir. Veya iskelet evrimini tercihen alabilirsiniz. Ben çok güçlü bir deste olacağına bir dahaki sezon inanıyorum. Benim yakın arkadaşım var, Efe Bey. Tanıyanlar belki vardır. Buna ne oluyor abi? Biz de emojimizi atalım bari. Sende var mı? Biz de hemen havalara girelim. Neyse. Şöyle balıkçıyla ana kuleye açalım. Arkadaşlar Anka kuşunu bu maç çok efektif kullanabilir miyim bilmiyorum ama ben açıklayayım size en azından. Video uzuyor ama şöyle söyleyeyim. Anka kuşu çok efektif bir karttır. Avcı gibi yerden gidip kendini öldürtmez. Yani Anka kuşu küllerinden yeniden doğar. Baskıcı bir karttır. Ve gerçekten dengeli bir karttı. Ama bu son güncellemeden sonra umarım çok görmeyiz. Yani Kraliyet Devi destesinde olsun. Başka destelerde olmasın misali. Ama tekrardan tazıya girebilir gibi düşünüyorum ben. Çünkü bu tarz destelerin oynandığını biliyorum. Oynanılacağını da biliyorum. İşte Lava Ben diye bir oyuncu var mesela. Oyunun en iyi tazıcılarından biri. Kendi yani destesindeki en iyilerden zaten. Ve o destede Anka Kuşu vardı mesela. Anka Kuşu cidden arkadaşlar, hani şöyle söyleyeyim, Mega Minyon'dan daha iyi. İskelet ejderlerden daha iyi. Ama şöyle söyleyeyim, Cehennem Ejderi kadar da işte mükemmel bir kart değil.
Yani Cehennem Ejderi mesela nasıl bir kartı çok dehşet bir hızda alabiliyorsa Anka kuşu da dehşet bir hızda almaya çalışıyor ama tek tek vuruyor abi. Ama gene de çok güçlü bir kart bana göre. Evet, zaten bu maçta her şeyi tahmin ettiğimize göre ben az çok zaten desteği gösterdim ya. Tamam arkadaşlar yani. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yarından sonra dünya sıralamasında videolar atarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.